Haydi bismillah. Pastırvaları görelim. Bu bayağı büyüküdü. Bak nerede atladı.
Bunlar baksana kocamandır.
At oraya, o yanı büyüklerine. Şimdi bu asıltırak kendini. Yok, nereye gitsin.
Ha, istemiyorlar. Ey.
Ha, istemiyorlar. Aç onları be.
Nasıl bir şey bu?
Nasıl?
Burada nasıl iliştiremeseydim yazık. İliştirdim.
Ha şimdi, ha maşallah, bravo, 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 bravo. Yavaş ya, kaldır şimdi bir yanı, yavaş. Düş, kaçıracağım üzere. Getir bir yanı be canım. Leko, leko, leko. Dil de çok büyük.
Dil de büyük. İyidir o.
Aha. 300 gram hadi.
Bak ya, bak.
Tut, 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 tut.
Ey.
Ellerimi kan yaptım.
Sen yap. Hani o şey?
Ne? Ah.
Güzeldir o senin.
İyi, iyi. Koy dursun burada.
Ya nerede sileyim elimi?
Geç oraya, suya bak.